Bisküvili muzlu atıştırmalık tarifi. bir buçuk paket bisküviyi rondodan geçirelim. iki adet muzu çatal yardımıyla ezelim. Üzerine iki yemek kaşığı ceviz ekleyelim. Üzerine rondodan geçirdiğimiz bisküvileri ekleyelim. iki üç dakika yoğurarak karıştıralım. Ceviz büyüklüğünde parçalar alıp rulo yapalım. Çikolatayı benmari usulü eritelim. Bisküvileri çikolataya batıralım. Yağlı kağıt üzerine alalım. Çikolatalar donmadan üzerini fıstık ile süsleyelim.
Çikolatalar donduktan sonra servis tabağına alalım. Hazır olan atıştırmalıkları istediğiniz zaman servis edebilirsiniz. Kanalıma ücretsiz abone olup bildirim sesini açarsanız, videolarıma yorum ve beğeni bırakırsanız sevinirim. Deneyecek olanlara kolay gelsin. Başka tariflerde görüşmek üzere, hoşça kalın.